Herkese yeni bir günden selamlar canlarım, nasılsınız? Ee, ben şu an evden çıkıyorum çünkü oğlumun kreş saati geldi, o yüzden onu almaya gidiyorum. Ee, nevresimimi falan değiştirdim. Odayı toparladım, süpürdüm, sildim ve çıktım. Şimdi orada işim bitti. Ama gelince aynı işlemi oturma odasına da yapmam gerekiyor. Artık Zeyd Mirza uyurken, ay uyurken diyorum ya, tövbe tövbe. Zeyd Mirza oyun oynarken e, hallederim. Şimdi çünkü onun saati geldi. Şimdi bunca saate kadar ne yaptınız, niye yapmadın diye soracak olursanız. Bugün e, Zeyd'i bıraktım, eve geldim. E, mutfağımı falan toparladım. Dünkü işte bulaşık makinesini boşalttım.
Ee, ondan sonra da uyumaya gittim gerçekten. Sonra uyandım, keyif yaptım. Dedim ki Rümeysa kendine neden stres yapıyorsun? Ee, uyandım, videolar izledim. Kızılcık Şerbeti geçen hafta çıkmıştı. Onu bugün yeni bitirdim. Çünkü yarın yeni bölümü çıkıyor, o yüzden izleyeyim dedim. Onun dışında işte kahvaltı yaptım, keyif kahvemi içtim. Sonra hani benim odamı toparladım, nevresimlerini falan dip köşe yaptım. Sadece oturma odası var, o da sorun değil. Dün bir de çamaşır sermiştim ama onlar daha ıslak. Yani daha biraz nemli, o yüzden kaldıramıyorum. Ancak akşama kaldırırım. Çünkü tam bir günde kuruyor. Dün onlar bayağı geç saatte serdim çünkü. Ee, onlar da sonra zaten akşama doğru kurumuş olur. Öyle. Neyse hadi çıkalım. Oluşumu daha fazla bekletmeyeyim. Hemen gidip onu alalım. Araba mı?
Bip.
Ha, bunu arabaya mı koyalım?
Bip.
Sen bugün okulda ne yaptın başka?
Tami tami tami.
Aa, nereye gidiyor bu araba acaba? Hadi gel bunu yapalım. Bunu yapalım mı?
Gitti.
Hı? Ya da onu mu oynamak istiyorsun?
Gitti.
Bak bu arabayı kaldıralım hadi.
Bip bip.
Aa, arabayı taşıt gelmiş ve kaldırıyor. Değil mi annem?
Tami tami tami.
Ben seni çok özledim sen okuldayken.
Bip. Bip.
Bip bip.
Daddy.
Geldi işte.
Hadi tschüss.
Gel anneye sarıl bir kocaman. Kocaman bir sarıl lütfen. Zeyt. O zaman küstüm.
Tome.
Tamam sarıl o zaman. Ağlıyorum o zaman.
Alama.
Sarılmayacaksın.
Alama.
O zaman sarıl.
Dedim. Değil mi? Dedim.
Hemen sarılacağım. Tamam bekliyorum o zaman.
Tutama.
Kocaman sarılacağım tamam. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Oy, kocaman sarıldı. Kocaman da öp bir tane, kocaman öp. Oh oh. Hmm, sen benim mis kokulu bebeğimsin.
Bir dedi.
Sen benim mis kokulu bebeğimsin.
Suyu bebeğim.
Evet sen mis kokulusun. Bu içeceği sana kim aldı?
Anne
Anne almadı. Kim aldı?
Babadı.
Hayır baba da almadı.
Babamadı.
Hmm, Semanu aldı.
Tamam.
Ya.
Nane bu?
Hı, Semanur teyze aldı.
Nane bıraktı.
<laughs> Sinirlenerek nane aldı diyor.
Abi.
Annem gel bunu yapalım. Dur kamerayı bırak. Kamerayı bırak gel.
Anne bip.
<laughs> O tarafa sürme gel Zeyt. Bak burada ne varmış. Sen bunu dün Ensar'la bir, beraber yaptın değil mi? Siz bunu Ensar'la oynadınız.
Ya. Canlar bu arada Zeyd Mirza'nın odasındayken size e, ona aldığım kışlık botları göstermek istiyorum. Kargom iki gün önce geldi de size göstermemiştim. E, H and M'den sipariş verdim. Şöyle e, kışlık botlar ve bunlar böyle su geçirmiyor ve gerçekten o kadar sevdim ki çünkü çok kaliteli. Şöyle bir de burada zaten waterproof yazıyor. Hani suya dayanıklı olan botlar. Şöyle içi de yünlü ama kesinlikle su geç-, geçirmiyormuş.
Evet, kitabı pilav.
Aa, tamam annem. Anne hemen ısıtsın yemeğini. Evet annem, ben bunları sana almıştım ama denemiştin zaten. Ee, bedeni bunun yirmi yedi. Aynen yirmi yedi numara.
Benim bu.
otuz euro mu neydi herhalde? Ya otuz ya otuz beş ama gerçekten çok kaliteli, çok sevdim. Ee, kışın güzelce giyer. Şu an zaten öyle bir kar veya ne bileyim bir yağmur yok ama, e, dediğim gibi suya da dayanıklı olduğu için yağmurlu günlerde de giyebilir. Bunu aldım ona. Sonra şöyle pijama seti aldım yeni. Bu da çok tatlı. Bakın böyle yılbaşı temalı. <laughs> Çok güzel değil mi annem?
Benim. Bu benim.
Evet. Böyle pijamaları çok seviyoruz.
Anne seni dedi.
H and M'den hep alıyorum. Kalitesi de gerçekten çok güzel.
Anne şunu dedi.
Bu da üstü. Yani?
Şunu dedi.
Evet, sonra giyeceksin anneciğim.
Aşağıya dedi.
Sonrasında şöyle bir tane chino hose aldım.
Şunu. Aşağıya dedi.
Ee, bu da böyle özel günlerde. Heh.
Aşağıya dedi. Dedi.
Tamam, dışarı gidince giyeceğiz anneciğim. Evet. Şöyle bir pantolon aldım. Böyle bej, e, kumaş bir pantolonu yoktu. O yüzden aldım yani. yüz on beden, kendi bedeni. Şöyle. Bu arada H and M'de yüz on alıyorum. Zara'da yüz on altı alıyorum. Çünkü H and M'kiler bence çok büyük kesilmiş ve Zara'daki, Zara'daki bedenler de biraz küçük kesildiği için, e, farklı farklı alıyorum her yerden.
Tamam. İki çocuk geldi. Anne.
Bir de şöyle bir kazak aldım oğluma. Çok güzel değil mi? Yine yılbaşı temalı.
Deli mi? Deli mi?
Deneyim mi? Dur bekle, öyle tut, öyle tut. Bakalım nasıl olmuş. Çok güzel olmuş annem. Evet, bunu giyeceksin değil mi? Sıcak sıcak. Çok tatlı.
Ben onu istiyorum.
Evet. Acıktın mı bebeğim artık? He?
Ben eve gideceğim.
Tamam. Anneciğim yemeğini ısıtalım mı? Yemeğini ısıtalım. Pilav ve mercimek çorbası var. Hangisini istiyorsun?
Hadi bana istemiyorum.
Çorba istemiyor mu?
Ben
Ne istiyorsun ya, bana bak.
ben kitabı pilav içiyorum.
Pilav mı istiyorsun? Tamam, bir bakalım gel.
Anne.
Şimdi sen sadece pilav mı yiyeceksin? Yoğurt da ye bari. Ama çorbayı da ısıtayım mı Zeyt Mirza?
Ha?
Çorbayı da ısıtayım mı sana?
Kitapta
Sadece pilav mı yiyeceksin?
pilav içiyorum.
Niye?
Pilav.
Ama sıcak sıcak çorba da çok iyi gider. Dün yedin ya. Dün sen yedin ya çorba.
Ha?
Aynı çorba.
Pilav. Bu
Biraz ısıtalım anneciğim.
La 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 la.
Biraz. İşte.
Okey. Yanına da yoğurt yiyelim, tamam mı?
Evet.
Bu arada arkadaşlar nevresimleri yıkadım, serdim kapılara.
Hep aldım. Almadığımız. Almayı alalım.
Hayır kırılmamış annem, bunun kendi deseni öyle, bu kırılmadı.
Ötürdü.
Hayır aşkım. Hadi kaşık çatal al hadi.
Ötürdü.
Annem çatal kaşık al.
Arabadığımız.
Hayır.
Araba bana tuttu.
Evet yanına yoğurt koyuyorum anneciğim.
Araba tutma. Araba tuttu.
Düştü. Tamam dur anne alacak. Kaşık al. Yok kaşık al annem, çatalla yiyemez. Kaşık al Zeytin. Nein annem. Al. Al bunu.
Araba bunu.
Tamam. Gel önünü de
Peki vardı.
Bana şeyi çok soruyorsunuz. Geçen e, videoda işte görümcemgile gittiğimde orada Akif'i işte kardeşlerimle birlikte böyle çekmiştim size.
Tuttu.
Ve çoğu kişi gerçekten Ersoy'un var olduğunu bilmiyormuş. Yani Akif'in bir küçüğü, yok bir küçüğü olmuyor pardon.
Ben dedi.
Akif'ten sonra Sümeyye küçük, Sümeyye'den bir küçük olan da Ersoy. Yani benimle yaşıt, aynı e, sene doğumluyuz, aynı yaştayız. Sadece aramızda birkaç gün oynuyor. Ee, Akif'in kardeşi işte şey sorulmuş, kayınvalidenin kaç çocuğu var diye. E, haliyle tabii yeni gelenler de oluyordur. O yüzden merak ediliyor.
Araba
Çok normal bir şey. E, eşim yani yedi kardeşler Akif'le beraber. E, üç yok dört erkek üç kız. Bakın ben bile karıştırıyorum. dört e, erkek üç de kız.
bu
Zaten hepsini tanıyorsunuz. Sadece Ersoy'u çok sık görmediğiniz için sanırım bazıları yeni görmüş. E, birkaç kez aslında çekmiştim ama dediğim gibi böyle bir karede ilk defa oldukları için sanırım daha çok dikkat çekti, daha çok merak edildi. E, onu buradan cevaplayayım dedim. Sonra Rümeysa da sorulmuş, küçük görümcem bayağıdır ortalıkta yok diye, nerelerde diye.
tamir.
O da çalışıyor arkadaşlar.
Tamir tamir.
Geçen gün gelememişti. Aslında hepimiz oradaydık işte tüm kardeşler ama e, Rümeysa yoktu. İşte o da hep çalışıyor. Ne yapsın valla, markette çalışmak kolay değil.
Tutu. Baba tadı geliyor.
Benim de altı senem yaklaşık markette geçti.
Tamir. Atata.
Yani kolay iş değil bence. Yani her işin tabii kendine göre zorlukları var ama yorucu yani, insan yoruluyor. İşte iş sonrası eve gidiyor. Aslında yani sık sık beraberiz. Bunu da cevaplayayım dedim.
Tamir.
Öyle vallahi arkadaşlar. Yani eskilerden gerçekten herkesin daha çok çocukları vardı.
Beep, beep, beep.
Ama şimdiki zamanda e, insanlar çocuk yapmak istemiyor. Yani bu devirde, bu dünyada, yani dünya artık öyle kötü bir yer oldu ki yani hepimiz neyin ne olduğunu çok iyi biliyoruz.
Daddy.
O yüzden insan düşünmüyor değil yani hani bu dünyaya bir çocuk getirmek ne kadar doğru diye. Şu an hani Rabbime binlerce kez şükürler olsun, oğlumuz var. Çok mutluyuz. Hani ben de isterim onun bir kardeşi olsun ama gerçekten insan çok kez düşünüyor bu konuyu. Yani bana fikrimi soracak olursanız sadece Zeyd Mirza yalnız kalmasın diye bir kardeş olsun isterim mesela. Eskilerde hiç öyle bir sorun yoktu. İşte peş peşe kardeşler. Böyle bu arada kara, kalabalık olunca da çok güzel. Tabii ben kendim hani dört tane kardeşim var. Beş kardeşiz. Ve çok güzel bir şey. Paha biçilmez bir şey. Rabbim herkese bu kardeşlik duygusunu tattırsın. Yani bence çok önemli bir şey. O yüzden tabii ben de Zeyd Mirza'nın yalnız kalmasını istemem. Ama şu an bu durumda düşünemiyorum.
No.
İleriki zamanda tabii fikrim değişebilir.
Beep.
Ee, bunu da biraz dile getireyim dedim. Zor yani, Allah tüm anne babaya kolaylıklar versin. Çünkü yani hani biz ne kadar çocuğumuzu iyi yetiştirsek de, iyi baksak da bu dünya o kadar artık pis bir yer ki e, insan düşüncelere giriyor, korkuyor, evladı için endişeleniyor yani.
Da, da, da. Da, da. Hello, baby, me, me, me.
O yüzden her adımımıza dikkat ediyoruz gerçekten.
Hello, me,
<sighs> Böyle canlar. Şimdi oturdum buraya ve gerçekten de ne ne pişirsem diye düşünüyorum.
ma, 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 ma,
Hiç aklıma bir şey gelmiyor, o yüzden Akif'i arayacağım. Bakalım artık Allah ne verdiyse ona göre hazırlıklar yaparım.
one, two, two, B,
Saat şu an tam dört buçuk. Zaten herhalde altı gibi gelir muhtemelen. Ben de bir onu arayayım.
D, E,
Bir konuşayım biraz. Hani ne diyecek, canı ne istiyor diye bir sorayım. Ona göre artık bir şeyler hazırlarız.
No.
Bugünün ikinci vitaminini alacağım şimdi saçlarım için. Canlar bu arada ben alınca bunu çok soruyorsunuz. Ee, ayda bir genelde indirim kodum oluyor. Bu ayın yirmisinde de tekrar indirim kodum olacak.
I want baby.
Yani eğer sizler de denemek isterseniz o zaman e, denersiniz.
I want baby. I want baby.
Paylaşırım o gün. Bayağı indirime geliyor.
I want baby.
Ben böyle günde iki tane alıyorum sabah akşam.
I want baby. I want baby.
Anne bu sana olmaz, senin vitaminlerin ayrı.
I want baby.
Saçlarımın tekrardan gürleşmesine yardımcı olan vitamin şekerlerim gerçekten artık yani hayatımın parçası.
I want baby. I want baby. I want baby. I want baby. I want baby.
Olmazsa olmazım. Çok iyi oluyor yani.
I want baby.
Sana nasıl vereyim annem?
Uno.
Mm-mm. Vallahi canlar, Akif'i aradım. Bizzat kendim sordum. Özel istediğim bir şey var mı diye. O da hayır dedi, aç değilim. O yüzden siz kendinize yapın yiyin dedi. Hani sana gelince yine ben yerim bir şeyler dedi. O yüzden ben de buzdolabıma baktım. Şöyle kabağım vardı. Ee, kötü olmak üzere. O yüzden hemen bir kabak yemeği yapayım dedim. En sevdiğim. Ee, sebze yemeklerini çok seviyorum ama eşim sevmediği için maalesef hep yapamıyorum. Belki fark etmişsinizdir. O yüzden genelde böyle etli, kıymalı yemekler oluyor.
Ee, şimdi bir adet soğanım var, salçam, kabak, pirinç yerine e, bulgur kullanacağım. Bir de zeytinyağı kullanacağım. Yani zeytinyağlı bir kabak yemeği. Üzerine de sarımsa, sarımsaklı yoğurt yaparım mis gibi. Bir de belki yanına biraz makarna haşlarım. Zeytle beraber yeriz öyle. Neyse hadi ben başlayayım o zaman. Bugünkü menümüzde böyle sağlıklı bir şey olsun. Canlar, yemeğime şimdi biraz suyunu da ekledim. Biraz da bulgur e, döktüm üstüne. Bir de tuz, karabiber, kırmızı toz biber ekledim. Şimdi bunu pişmeye bırakacağım. Şöyle kapağını kapatıp ondan sonra hazır olur. Şuraları hemen kaldırayım. Yavaş yavaş açlık geliyor. Şunu boşaltayım hemen. Allah, son e, zeytinyağım da çok az kalmış. Yemeği kullandım. Marketten almam lazım. Bu son yağ yani. Tam bir yemeklik çıktı bu arada. Şişenin içinde hiç fark etmedim bittiğini, koyu şişe olduğu için. Ama alırım yani, sıkıntı yok. Burada tam doldu bakın. Bu şişemi de seneler önce annem bana vermişti. Yani gerçekten kullanıyorum beş altı senedir ve çok iyi yani. Markası Tupperware. Şöyle çok kolay bir şekilde zaten kullanımı var. Şunu yerine kaldırayım. Yemeğim kendine yavaş yavaş pişsin. Şunu da yerine kaldırayım. Şu dursun, belki sonra salata yaparım. O yüzden şurada yanına küçük bir salata hazırlarım. Hı.
Biz yemeğimizi yedik ve şu an <laughs> yine mutfaktayım. Gördüğünüz gibi. Ee, Akif aradı. Önce evet biliyorsunuz aradım sordum. Bir şey istemedi. Şimdi dedi ki yemek yediniz mi? E ben de bu sefer hani kendimize göre yapmıştım. Biraz kabak kaldı ama kabağı sevmez yani, yemiyor. O yüzden ona böyle kahvaltılık hazırlıyorum şu an. Biraz patates kızartacağım. Ee, bir de soğanlı şöyle menemen yapacağım yumurtalı. Burada da domateslerim var, doğrayacağım. Öyle akşam kahvaltısı yesin. Bu da her an gelir zaten. Saatleri sekiz buçuk ettik. Akif ve Zeyt Mirza saat tam sekizde uyudular. Ben de şimdi hiçbir işim kalmadı. Bulaşık makinem tekrar çalışıyor. Yine bir sepet çamaşır yıkadım, serdim. Yani günde bir iki defa hep çamaşır yıkıyorum. Gerçekten bitmiyor yani. Şimdi Yabani dizisini izleyeceğim. Salı günü çıkmıştı iki gün önce. Onu izleyeceğim. Burada da artık videoyu kapatmak istiyorum. Umarım hoşunuza giden bir e, vlog olmuştur. Beğendiyseniz yorum ve beğeni bırakırsanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.